Allahu Teala ilim, irade, kudret gibi bir kısım sıfatlara, özelliklere sahiptir. Kur'an-ı Kerim ayetlerine bir bütün olarak baktığımızda Allah'ın her şeyi bildiği, irade sahibi olduğu, meşiyet, irade sahibi olduğu, öte yandan her şeye gücü yeten bir kudrete sahip olduğu pek çok Kur'an ayetlerinde anlatılır. İnsan bir yönüyle ilahi icraatın bir misalini kendinde görebilir. Şöyle ki Allah bize de kendisinde olan ilim, irade, kudret gibi sıfatları anlamamız için bunlardan bir parça, bir nebze vermiş. Ve bu sayede bizim de cüz'i de olsa bir ilmimiz var, az da olsa bir irademiz var ve yine az da olsa bir kudretimiz var. Ve biz yaptığımız şeyleri ilim, irade, kudretle yapıyoruz. Mesela çay yapmayı örnek verelim. Diyelim çay yapacağız. Bilmek lazım, bilmeyen yapamaz. Mesela bir bebeği düşünün, çay yapmasını bilmez ve öyle bir şeyi de gerçekleştiremez. Bilmeyi gerektiriyor. Çay yapmayı biliyoruz ama irade etmedik. Çay yapmakla ilgili bir irademiz yok, yapmayız. Çay yapmayı irade ettik ama gücümüz yetmiyor. Yani diyelim Allah korusun bir insan felç olsa çay yapmayı istese de ellerini kullanamayacaktır. Demek ki bir çay yapabilmişsek bu ilimle, iradeyle, kudretle oluyor. Benzeri bir şekilde şu alemin yaratılması. Allah dilese alemi yaratmazdı. Bu iradeyle alakalı. Yaratmayı tercih etmiş. Bunu bir hocamız bize şöyle ifade etmişti. Allah alemi lütfen yarattı. Burada lütfen, lütfen değil, bir lütuf olarak. Yani yaratmaya mecbur değildi. Dilerse yaratır, dilemezse yaratmaz. Ama o yaratmayı tercih etti. Bu irade oluyor. Öte yandan bilmesi. Bilmeyen yaratamaz. İşte çay yapmayı bilen, yapmayı bilmeyen çay yapamıyor. Onun gibi Allah insan yaratmayı bilir mi denilmez, yaratmış. Demek ki biliyor. Alemi yaratmayı bilir mi denilmez. Demek ki biliyor ki yarattı. Öte yandan Allah'ın buna gücü yeter mi? Bu da denilmez. Neden? Bir şeyi meydana getirmişsek o bizim gücümüzü gösterir, yapabildiğimizi gösterir. Diyelim ki bir kimse acaba Arapça yazabiliyor mu? Gözümüzün önünde tahtaya Arapça yazılar yazdı. O kimseyle alakalı acaba Arapça yazmasını bilir mi demeyiz. Neden? Yazdığını görmekteyiz. İşte Allah yaratıyor, yönetiyor, her şeyde tasarrufta bulunuyor. Bütün bunlar Allah'ın ilmini, iradesini, kudretini çok bariz bir şekilde bize göstermektedir. Biz kendimizde olan cüz'i ilim, irade ve kudretten Allah'ın sonsuz olan ilim, irade ve kudretini idrak etmiş oluruz.